Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.
Ama şu var, kafana dayatırlar, öldürecekler, elini tutarlar, kıracaklar, daha ne diyorsun, inkar et, ruhsat var. Bu yalan değil ama. Ruhsat var. Çünkü kalpte iman dolu olacak, dilden takiye. Bu ruhsat ancak ölüm veya çok ağrısına dayanılamayacak, mesela ceryan veriyorlar. Bize yapmadılar öyle şeyler hapislerde ama Timurtaş Hoca'ya yapmıştılar rahmetli, ben duyardım. Tırnaklarını çektiler adamın. Hormonlarını bozdular, adam böyle duba gibi oldu rahmetli. Ondan sonra adamcağıza neler ettiler. Ya burada Allah yok dediler. Senin Allah'ın gelsin kurtarsın dediler. İndirdiler. Vatan Caddesi, vatandaki dibine mi indirdiler, nereye indirdiler? Ya ne gavurlar vardı bu memlekette. Hala da mevcuttur. Hala da mevcuttur. Ondan sonra gözünü bağladılar adamı da, gözümü bir açtım ki diyor, şehzade başında kürsünün önünde oturan çıktı polis. Devamlı gelmiş oraya vaaz dinliyor. Eskiden bu dinleme olmadığı için mecbur buraya geliyorlardı. Şuna geçiyor. Bizi ne alakadar eder? İsmail Ağa'nın ne işi var bu işlerle kardeşim ya? Yani böyle bir yanlış. Şimdi İsmail Ağa'nın ben yetkilisi değilim. Yetkilisi olan ben bir tekzip. Timurtaş Uçar Allah rahmet etsin ama İsmail Ağa cemaattan değil bir. Bizim adımızı ne karıştırdınız? İki, adam Milli Piyango'nun başına geçmiş, bize ne yani? Hesabını Allah'a versin. Öyle mi? Şimdi Serdar Erseven var şeyde, beni ziyarete gelmişti, röportaj yapmıştı. Akit'te. Düzgün ehli sünnet bir insandır. Ya dedi, o bana bu konuyu söylemişti, ben şaşırmıştım. Ya dedi, ben dedi ilk hidayetimi Timurtaş Hoca'dan buldum. O zamanlar işte ailecekte falan bu yoldan hiç alakasız tersteydim dedi. Sonra bana birisi dedi ki dedi gençlerden, hadi gidelim bir hoca efendi evde sohbet ediyor. Sohbetine gidelim. İşte ne bileyim 80 derken belki de öncesi midir bilmiyorum. Dediği iş en az 30 senelik işler. Gittik dedi. Baktım dedi işte Timurtaş Hoca'ymış dedi. Güzel sohbet evde yani İslam'ı anlattı dedi. Güzel sohbet etti falan dedi. Ondan sonra dedi işte hoca efendi muhabbete geç. Nasılsın, iyi misin bilmem. Ya demiş, her gün ifadeye çağrılıyorum. O da çok çekti. Her gün işte efendim öyle muhatap oluyorum. Sıkıntılı işlerle beni efendim rahatsız ediyorlar, eziyet ediyorlar. Tabii ondan sonra tırnaklarını çektiler, ceryan verdiler. O 80 ihtilalinde çok çekti. Allah rahmet etsin. Ondan sonra bugün de demiş ya beni çok yordular, ettiler, eziyet ettiler, ifadeye çağırdılar. Niye? Milli piyango haramdır dedim diye demiş.
Milli piyango haramdır, kumardır dedim diye demiş. Şimdi Serdar Erseven de diyor ki, bu düzen, bu rejim, bu düzen öyle bir düzendir ki en takva, en Müslüman hocaların çoluğunu, çocuğunu bak ne yaparlar dedi. Yani koca Timurtaş Hoca'nın Milli Piyango'dan ifadelere çekilen, eziyet gören Timurtaş Hoca'nın oğlu şimdi gelmiş Milli Piyango'nun başına. Ama burada günahlar da özeldir, şahsidir. Suçlar da şahsidir. La yezi validun an veledi ve la mevludun ve cazin an validi şey'a diyor Kur'an. Hiçbir baba oğlundan sebep mesul olmaz. Hiçbir evlat babasının günahını çekmez. Ancak babası onu cahil bıraktıysa onun mesuliyetini yüklenir. Ama Timurtaş Hoca Efendi ne çocuğunu cahil bırakır, bütün dünyaya şeriatı anlatmış bir adamdır. Onun için onun bundan mesul olacak bir durum söz konusu görükmüyor şeriata göre. Allah onun oğlunu da hayırla ıslah eyleyip o kumar müessesesinin başından efendim ayrılıp helal rızıklarla merzuk eylesin. Biz hocamızın da hatırı var, oğluna da duacıyız. Değil mi şimdi? Ama şimdi bunun İsmail Ağa cemaatiyle ne alakası var? Yani bunu belirtmek isterim.